Musun? Babilik'le Meral. E, on beş on altı falan değil de ne biliyor musun? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? on beş on altı çekse bile bize kazık atmaz. Bence yine.
Şu an on dört on beş var.
Ama abi onların eline de bırakamayız o şansı.
Niye bırakalım? O yüzden şey çok önemli kardeşim.
Biz kendi işimizi kendi, biz kendi işimizi kendimiz halledelim.
Sıralama, kura.
Bize kazık atarlar bir daha.
Her şey olur Semih, her şey.
Bilmiyor musun Babilik kaç haftadır hava civa yani havaya atıyor.
Ama erken çektiler arkadaşlar.
Üç hafta civaya atıyor.
Ha?
Ama şöyle bir şey var. Onun atmak istediği kişiler, onu yazan insanlar olduğu için dokunulmazlık
Evet.
Ya o bahane ya.
dönemini şu anda.
Tuncay'ı yazacağından değil ya.
Geçen
Bahane.
Yazacak yazacak. Nasıl yazdı?
yazdı, yazdı Tuncay potaya girdi.
Tuncay yazacak yazacak.
Bahane.
Nasıl yazdı? Üzerine çıktı, altı yaptı.
Tuncay ayar o.
Potaya soktu.
Orada abi biz söyledik ama.
Altar.
Dedi ki o çıktı tahtaya dedi ki e, bu tablo nerede konuştu ya?
Hayır, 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 hayır. Öncesinde konuştuk Altar. Orada. bir, iki, üç.
Abi şunu abi, abi,
Sen Babilik'le strateji mi yapıyorsun?
Hayır.
abi bunu aslında
E,
Hayır, biz de
bir, iki. Ne konuştuk? Hayır diyorum ki
söylemek lazım. Uzatmasın abi.
şunu söyleyeceğim ben.
bir, iki, üç şans verdim. Dördüncüde yazacağım dedi.
Şunu söyleyeceğim.
Sen ne strateji yapıyorsun? Sen neden bahsediyorsun?
Kendi çıkarı için yani, anladın mı?
E, Kaan sakin olur musun ya?
Kendine mal ediyorsun ya.
Sonuçta sonuçta abi
Sakin olur musun?
Sakinim zaten ben.
ne biliyor musun?
sakin olun.
Sakin ol Kaan.
Hayır sakinim zaten ya.
Sakin olun tamam.
Kaan sakin olur musun?
Ben sakinim zaten Altar.
Konu şu.
Tamam tamam aldım.
Hadi.
Kaan
Konu, konu ne biliyor
Hadi.
iyi misin?
musun?
Şu masayı kaldıralım. Şu aradan çekelim
Hayır ben
Kaldır,
Konu
sakinim ya.
masayı.
ne biliyor musun?
kaldır sana.
Bir saniye ya.
Konu saçma. İner misin aşağı?
Kaan bağırmıyor, bir şeyler
Şşt.
Konu ne
yapıyor.
Hayır kendine mal ediyorsun her şeyi.
biliyor musun abi?
Ben anlamadım ki.
İn.
Kendimi niye mal edeyim? Ne alakası var Kaan?
Şu kedi.
Bak
Bizi attık falan filan.
Tamam ya.
gidişatın iyi değil Kaan. Sakin ol.
Gidişatım zaten iyi. Senin de iyi, çok iyi.
Biz attık demiyorum ki, Semih attı.
Allah Allah bir şey yok.
Konu ne biliyor musun abi? Konu şu.
Kaan bu şekilde bir yere varamazsın.
Ben de sen varamazsın bence bu şekilde.
Yavaş.
Sofrada bağırma arkadaşım.
Yavaş.
Ba ne bağırması ya, ben benim konuşmam bu zaten.
Tamam Altar.
Bak hala şeysin.
Hemen girdiniz birbirinize.
Tamam Kaan. Allah Allah ya. Şimdi Altar tamam.
Orada ben gördüğümü söylüyorum ve ben attım da demiyorum. Semih'ciğim bu konuyu kapatmayacağım. Bu, bu şekilde kimse kimseye saygısızlık yapamaz. Kimse kimseye saygısızlık yapamaz.
Ee, sen bana orada bağırırken baya. Ben sana bir şey dedim mi?
Geçmiş konuyu demiyorum. Az önceki tavrını diyorum.
Ee,
Yapmayın hadi.
Biz burada normal konuşuyoruz. Ee, bir
ben sana bir şey anlatıyorum burada.
Var, o şüpheli de
Altar sen
sorun varsa
tavukları var.
bak bir şey söyleyeceğim.
konuşalım. Bir sorun varsa konuşalım arkadaşlar.
Altar uzatıyorsun hep Altar.
Sana demek ki bir sorun var.
Gerek yok.
Tamam.
Ee, sana da yarın öbür gün birisi bağırdı mı? Bu voleybol muhabbetini sen uzatıyordun. Böyle konuları niye uzatmıyorsun Semih?
Ne voleybol muhabbeti ya.
Niye uzatmıyorsun böyle konuları? Beni dün orada hepiniz asıyordunuz ya. Sallandırıyordunuz ya bir sağ yaptım diye. Benim ne hatam var?
Altar bak bir şey söyleyeceğim kardeşim, ben seni seviyorum, lütfen uzatma.
E ben de seni seviyorum da
Biz hepimiz seviyoruz seni.
Tamam da ben uzatmıyorum.
e, bana saygısızlık yapılmasına, benim hakkımın yenmesine ben izin vermeyeceğim arkadaşlar.
Bak ben uzatmıyorum. Tamam ben hep hakkın yeniyor yani.
Sen bana yaparken bağırırken bir
Senin de herkes hakkını yiyor Altar.
Ben normalde burada oturuyorum.
şey demedim mi?
Kaan biz sana ne yaptık? Seni koruyup kollamaktan başka ne yaptık?
Bak,
Seni düşünmekten başka ne yaptık?
Sen, ba sen biliyorsun ama orada bak nasıl bağırdığını bana.
Seni düşünmekten başka ne yaptık Kaan?
Beni düşünme Altar, gözünü seveyim ya.
Ne yaptık Kaan?
bak bir şey söyleyeceğim. Bak orada bak bir şey söyleyeceğim.
Ben düşünmeyeyim, o düşünmesin, bu düşünmesin Kaan.
Oradan bak sesiniz gidiyor. Evet. Lütfen diyorum.
Arkadaşlar lütfen herkes e, dikkat etsin. Lütfen yani. Hani kendimi de katıyorum meseleye.
Çayı niye götürdün Kaan?
Neyi?
Değil mi çay?
Al çayı. Ha getiriyorum.
Ben e, anlamadım ki. Orada Babilik çıktı dedi ki potayı ben değiştiremiyorum, o hükmüm yok tarzında bir şey söyledi. Biz de Semih'le dedik ki bir saniye, biz de dedik ki biz de dedik ki hayır dedik, sen o yatınca hayır dedik, sen her konuyu büyütüyorsun Semih, e, bana gelince niye büyütmüyorsun?
Altar hala uzatıyorsun. Bak o çocuk sustu. O çocuk sustu ama. O çocuk sustu. Ben mi büyütüyorum konuyu? Ne konuyu?
Her konuyu büyütüyorsun. Voleybol muhabbetini hadi karıştıralım falan dedin.
Altar hiç büyütmüyorum. Tamam ben büyüttüm mü o konuyu?
Semih bak ben bu konularda çok sakinim.
Sence büyüttüm mü ben? Bir şey diyeceğim, ben büyüttüm mü sence büyüttüm konuyu?
Evet büyüttün. Ben bu konularda sakinim. Alaçatı'yı boyamamı büyüttün. Voleybol sahasını büyüttün. Benim yaptığım iki hata buysa çok güzel hatalar. Böyle devam edeyim.
Ben hiçbirinize gelip e, insanların içinde haddimi bilmeden bağırmadım.
Aha.
Hiçbir zaman grubun dışındaki birisini size karşı korumadım.
Hala bağırıyorsun. Hala bağırıyorsun. Adamlar orada hala bağırıyorsun.
Şu an bağırmıyorum ki. Senin e, bu da bak senin bir stratejin, karşındakini sinirlendirmek için Kuretülay'ına da yapıyorsun. Ben şu an bağırmıyorum.
Laflara bak abi, ne laflar istiyor.
Acayip sakinim. E, burada bağırmakla zaten kimse bir yere varamaz. Şu an bu ses tonumla bağırıyor deyince e, kendini gülünç duruma düşürme. Şu an bağırmadım ortada.
Bağırıyorsun dediğin adamlar duyuyor. Bu ses tonun yüksek.
E, ses tonum seninle aynıdır. Bağırmak çok farklı.
Bir Şimdi komple sakallarımı keseceğim.
Dışarıya e, farklı algılar yapma.
Bak buradan şuraya kadar bırakacağım.
Grubun dışındaki insanları
Buradan
Abi bildiğin kötü adamlar gibi
e, bana karşı korumayın.
buradan böyle şey bırakacağım
olacağım ha.
Anlatabiliyor muyum?
böyle.
Kimi koruyormuş?
Böyle kal, kalın bir bıyık bırakacağım.
Ne bileyim, o Babili'yi koruyor. Dün sen Babili'yi koruyorsun, onu
Vallahi
O
Babili'yi
koruyorsun.
zaman kesmeyeceğim
koruyorum.
Evet diyor ki Babilik işte şöyle böyle.
sakalımı.
Bağırma Altar.
Abi normal büyük biraz.
Ben bir şey diyeyim, bağırmıyorum Semih.
Ben normal bıyık bırakmıyorum. Sen benim hiç resimlerimi görmedin mi?
Şu an yalan söyleme, bağırmıyorum.
Ya böyle aşağı doğru bırakın.
Böyle bak ben hep böyle geri şöyle şöyle bırakıyorum böyle.
Abi bir de şu var. Yalancı da olduk. Abi bak bir de yalan yalan yalancı da olduk abi.
Var bir, bir kamyon resim var mı benim öyle?
Evet şu an yalan söylüyorsun
Böyle sakalı
Abi.
çünkü bağırmıyorum.
böyle kalınlaştırıyorum şöyle bir tane.
Abi bir de bak yalancı da olduk.
Şurada bırakıyorum. Ha efendim.
Yalancı da olduk. Yalancı.
Yalan, yalancı mı dedin?
Semih, e, bağırmıyorum abi, bağırıyor diyor. Şu an bu ses tonumla ben bağırıyor muyum sence?
Abi. Sen yapamam.
Bu ses tonumla bağırıyor muyum sizce?
Emin olamadım.
Ya kız nasıl konuşuyor?
Ha?
Ben nasıl konuşuyorum?
Dur bakayım.
Sen başkasına örnek verme arkadaşım. Aynı ses tonumuz.
Tamam aynı ses.
Şey var.
Herkese
Anlamadım abi.
Semih dur.
aynı şekilde yaklaşma.
Altar e, çok yanlış laflar
Herkese aynı şekilde
Ee,
ediyorsun.
yaklaşma.
bir albüm var
Ben sana bir kere
Ee, ben
Semih'te galiba.
geçen gün sana bir saniye
Benim orada resimlerimi
bu haksızlığa karşı dur derim.
bir saniye bir saniye geçen gün ben sana bir sana ne demişim diye yüz kere söyledim bana.
göndermişler. Hep de hep bıyıklı böyle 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 geniş bıyıklı bırakıyorum.
Evet.
Sen bana şimdi yalancı dedin.
Abi böyle kötü film karakterleri gibi
Ee, ama
Ben seni her gördüğüm
olamadım ben ya.
Olur mu ya?
yerde tuvalete
Senin
şöyle bir şey var.
giderken otururken falan hep diyeyim mi şimdi?
insanlığın gitmesin.
Yalancı dedin, yalancı dedin, yalancı dedin.
İşte onu söylüyorum ben.
Hep diyeyim mi bunu?
Ee, şu an yalan söylüyorsun.
Hiçbiri.
Çünkü neden biliyor musun? Ben
Ben
Tamam Altar.
sesimi yükseltmiyorum.
seviyorum.
Tamam ben e, konuşmak istemiyorum bak Altar.
Bak izleyen, izleyen herkes bunu
Bıyıkları falan bırakıyorum böyle.
Uzatma.
görüyor.
Güzel böyle bıyık
Tamam uzatma.
İzleyen herkes bunu görüyor.
böyle kalın bıyık bırakmayı seviyorum.
Tamam uzatma.
Sen öyle herkesi koruyup ihaleyi bana yıkamazsın Semih.
Yok sevmiyorum ben onu.
Peki sen mi abi?
Ama her türlü Altar'ınkine baksana.
Yıkamazsın yani.
Çünkü kimse senin konuşman gibi konuşmuyor.
Bak Altar'a.
Sen bana yalancı, bana kimse burada yalancı demedi.
Adam bana gelmiş burada artistlik yapıyor. Sen bana laf ediyorsun.
Tamam bana kimse bana kimse yalancı demedi.
Aynı
Ha ben öyle bırakıyorum.
Sen
İnce.
Ha ben öyle bırakamam.
uzatıyorsun çünkü.
Hakkımı arıyorum arkadaşım.
Sen uzatıyorsun.
Hakkımı arıyorum.
Hakkını git oraya karşı
Altar tam Wolverine.
Hakkımı arıyorum.
al, git oraya karşı ara hakkını.
Sen de git o zaman Tuncay'ın bitirmediği voley e, çadırı için laf et. Voleybol sahası için değil.
Ona ben zaten milyon tane laf ettim.
Heykele et. Oradaki çadıra laf et.
Milyon tane ettim. Milyon tane ettim ben onlara laf.
Tüy olması nasıl bir duygu acaba?
Şu an bağırma. Bak bağırıyorsun. Bak senin gibi nasıl oluyormuş? Aslında şu an bağırmıyordun sen. Ya.
Milyon tane laf ettim zaten ben.
Ee, değişik bir oluşum içindesin Semih.
Tuncay'ın
Ben seni anlayamadım.
Ama işte bak görüyor musun işte? Bak elin yüzün kolun hep kıllı mıllı değil mi?
Abi bir de ya bir laflara bak ya.
Ama gene de bak beni seven biri var.
Evet bir oluşum içindesin. Sen abine tasdik etmene gerek yok. Benimle konuşuyorsun şu an.
Bak kollarıma bak bak bıyığıma bak nasıl
Sen konuşun, sen biz seni çağırıyoruz,
Ama güzel bir
sakal makal ben tamam işte anladım bak.
sen konuşmaya gelmiyorsun.
yaratılış öyle.
Evet. E, çünkü
Kadında olmuş olduğunu düşünsene.
Gelmiyorsun.
e, olay büyümesin istiyorum.
Yani ben suratıma düşünemiyorum öyle bir şey.
Ne senin kalbin kırılsın ne benim kalbim kırılsın istiyorum.
O yüzden.
Yapıcı oluyorum.
Ama sanırım sen e, sanırım sen bunların olduğu yerlerde falan
Abi sizin yaratılışınız öyle olunca size şey gelmiyor.
Ha
Ben sizin
olayları büyütmek
doğal
arkanızdan da
istiyorsun sanırım.
Böyle kabul olmuşuz da o yüzden.
konuşmak istiyorum. Şu an çevrede kimse yok.
Ya ben evet.
Var.
E, onu genelde yapan siz oluyorsunuz Kuretülay'la.
Ben düşünemiyorum şuramda kıl olmuş.
Herkes içiyor şey.
Şöyle.
Yok bana.
Ama soğuk soğumuş alabilirsin kardeşim.
Abi bak değişik değişik laflar işitiyorum.
Al. Gene ne oldu Wolverine?
İsteyeyim mi?
Hı?
Ne oldu?
<laughs> Semih abi e, bu konuda da beni haksız çıkarmaya çalışıyor.
He?
Haksız çıkarmıyor değil. Ben burada kim bağırıyorsa, kim uzatıyorsa o haksızdır.
İhaleyi bana yıkmaya çalışıyor.
Kim uzatıyorsa.
E, hiç hakkımızı aramayalım istiyorsan.
Hakkını ararsın, Kaan dersin konuşalım mı? Oraya gidersin uzak bir köşeye konuşursun.
E, şunu söyleyeceğim, ben olayların büyümesini istemiyorum. Sıcağı sıcağına burada konuşuyorum. Burada da şu an ben bağırmıyorum. Ses tonum normal ve
Tamam o zaman sen tamam bak bu
Kaan.
rahat şekildedir.
konuşma bu konuşma Tuncay tarafından, Bahadır tarafından içeri gittiğim zaman benim önüme gelirse bu konuşmayı yapanlar suçludur.
Üç tarafı aç bakayım gülüm. Şu üç, üç bol
Tamam mı?
Efendim?
buzdolabını açsana.
Ee, ben ona bakarsam bir aydır oyununu bozarım.
Tarafa soğuk su koymuştum.
Yok şunu yaptın, yok bunu yaptın. Kurretülen'le
E
Aa, aç orayı.
Semih'in kavgaları.
tamam. Onların ikisi, onların ikisinin, onlar, onlar tamam ben Meral'i korudum mu?
İşte Semih Meral'i koruyor. Muhabbetleri benim her gün önüme geliyor.
Abi
Ha?
Onlar olmayan şeyleri söylüyorlar.
selam senin koyduğunuz yer var mı burada?
Olan bir şeyi,
Yok, ver bir tane.
Olsun. E, oyununu bozarım muhabbeti vardı en azından.
olan şunu konu, şunu konuşursun, şunu konuşabilirsin.
Hani okuruz değil mi orada?
Kuretülen'le tartışıyorsun,
Tabii tabii. Akşam on bir.
Heh.
etkileniyorum. Bunu konuşabilirim.
Bak çok güzel bir yere değindin.
Bunu konuşabilirsin.
Ben sana şunu söyleyeceğim. Çok güzel bir yere değindin.
Öyle yazıyor çünkü.
Sen ee, buradaki konuşmalar önüme gelirse size gelir söylerim diyorsun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ee, ben de içeride Meral'in konuşması bana bir şekilde ve Kaan'ın konuşması önüme geldi. Ben de o akşam bunu söylüyordum.
Meral'in konuşmasını artık tam biz de Meral'in yanlış olduğunu söyledik.
Meral dedi işte Altar göbek şovu yapıyor falan dedi. Ondan sonra Kaan da cicişko falan dedi. Ben bunu geldim burada güzel şekilde konuşurken sen dedin ki konuyu kapat, hakkını arama tarzında şeydir.
Yanlış olduğunu söyledik. Evet, yanlış olduğunu söyledik.
Bak senin aynı
Kim bana şişko mu?
Ama ama sizin ne istediğinizi ben
mantalitendeyim bak.
Ben o gün söyledim zaten.
anlamıyorum.
Senin aynı mantalitendeyim bak.
Yanlış olduğunu söyledim zaten ben.
Senin aynı
Altar ben sana o gün.
Hayır, yanlış olduğunu zaten söylüyorum.
mantalitendeyim. Ama o bana röportajda da geldi. Grup seni korumuyor mu?
Bak
Grup
Hayır, onlar yanlış söylüyor.
ya, bak sen şunu anlamıyorsun.
seni dışlıyor mu tarzında soru olarak geldi.
Yanlış olduğunu
İyi soğuk.
O gün
Meral'in dediğini
dinlemiyorsun ki hiç.
Meral çok yanlış yaptı, o Meral orada.
Ya ben zaten kızın yanlış yaptığını söyledim.
Tamam.
ama onların yaklaşımı bana çok farklıydı. Meral orada oturuyor. Grup elemanla değişik değişik laf ediyor. Meral orada oturuyor. Meral'e laf yok. Benimle takışıyorsun.
Yo, Meral kalksın gitsin. Niye?
Meral çıkıyor Kuretülen'e oy atıyor.
Çünkü uzatıyorsun. Hep uzatıyorsun.
Meral'in dediğine gülüyorsun.
Ben bak hep uzatıyorsun.
Sesini yükseltme lütfen. Sakin ol.
Kuretülenmesen hep uzatıyorsunuz.
Biraz sakin olur musun?
Uzatıyorsunuz.
Sen de sesini yükseltme.
Hep uzatıyorsunuz. Hep uzatıyorsunuz.
Uzatıyoruz. Neden?
Hep uzatıyorsunuz. İşte bilmiyorum, onu size sormak lazım.
Ne alaka? Hakkımızı aramamız lazım.
Murat abi daha az önce porselen tabak falan diyordu.
Semih. Ee, şunu söyleyeceğim ben sana.
Aynı şekilde sana demedim mi abi ben?
Hı?
Şunu söyleyeceğim.
Tamam bunu mu konuşalım şimdi demedim mi?
Ee, uzatmadın.
Ama onu konuşsak bir saat ne olacaktı?
Uzatmadın da ne oldu? Bak Kuretülen'le Murat abi olayına. Üstünü kapattık kapattık uzatma, uzatmadık ne oldu?
O zaman Altar senin niyetin
Konuşalım.
Halının altına süpüre süpüre
mi başka? Ona kavga mı çıkartalım?
Sen eskiden çok sabırlı bir insandın.
Sen ne dediğini hiç farkına var, varmıyorsun.
Eskiden taraf tutmayan bir insandın mesela.
Abi ya ben bunu mu dinleyeceğim ya?
E dinleyeceksin arkadaşım.
Devamlı bunun, bunun laflarını dinliyoruz.
Sen benim bir tane oradaki voleybol topuma, filemi bir saat konuşunca beni asınca duvarlara
Devamlı bunun laflarını dinliyoruz abi. Bunu mu dinleyeceğim ben ya?
He?
dinleyeceksin arkadaşım.
Ben tamam bunu kapat, şunu kaldırıyorum. Şimdi şey yapıyorum. Sonra okuruz.
Bak farkındaysan devamlı bana saldırıyorsun Altar.
Hayır, e, konulara dahil olan sensin. Bu konuların hiçbirinde yerin yok.
O dahil olurum. Dahil olurum. Dahil olurum.
Bu konuların hiçbirinde yerin yok.
Ben çünkü bu masada oturuyorum ben, yerim var. Burada bir gerginlik oluyorsa
Murat abi niye dahil olmuyor? Dilay niye dahil olmuyor? Senin gibi kimse gelmiyor bana.
Altar, Murat abi dahil olursa üzülen sen olursun.
Örnek veriyorum.
Bak ben sana söylüyorum.
Örnek veriyorum bak. Örnek veriyorum. Sen Murat abi hakkında karar veremezsin.
Ben biliyorum çünkü.
Onun kendi düşünceleri var.
Ben onu biliyorum.
İstediği gibi dahil olur veya olmaz.
Ben onu biliyorum neler söyleyeceğini.
Mesela dün diyor ki Murat abi voleybol oynayacak mısın? Kaan bundan sonra o voleybol sahasına girecek misin?
Bak abi nelere geliyor.
Bu nasıl ima? Aradaki bak ince bir örnek vereceğim.
Ama sesin oraya gidiyor, söylüyorum sana.
Aybüke, Murat abi, Aybüke Murat abiye laf etti diye ben Murat abiyi karşıma aldım.
Sesin oraya gidiyor. Sesin oraya gidiyor. Şimdi konuşmak istemiyorum ben. Ben burada konuşmak istemiyorum. Ben de aldım.
Bana Meral laf etti, karşına almadın.
Tamam ben de aldım. Ben de aldım. Tamam almadım.
Meral'e Kuretülen oy attı.
Abi bak ben sana niye söylüyorum?
Yeterince tepki göstermedin.
Çünkü e, ben farklı konuşacağım sonunda.
Konuş.
Hayır hayır ne ne farkı? Hadi gidelim.
Abi adama diyorum konuşmak istemiyorum.
Hadi gidelim ya. Hadi.
Hala ileri geri konuşuyor burada.
Hadi.
Meral öyle olmuş, bilmem ne olmuş, şu olmuş, bu olmuş.
Kalkın buradan hadi. Bırakın şimdi Meral Ağa'yı.
Yok abi konuyu uzatmayacağım. Ben gereken şeyleri söyledim. O da anlamıştır abi.
Yani bir zahmet uzatma Altar. Uzatmayalım.
Sana abi Aybüke laf etti diye ben Aybüke'ye neler dedim, aramı
Hala aynı.
Biliyorum.
bozdum.
Biliyorum.
Ee, Meral bana değişik ithamlarda bulundu. Gitti Kuretülen'e oy attı. Ee, ben Semih'ten böyle bir tepki göremedim. Meral'in o lafından sonra geldi bir de bana abi burada konuştu.
Hadi reis.
Devamlı arıza çıkartıyor abi.
Adam bana bağırmaya başladı. Semih kör müsün?
Arda marda.
Gözün mü görmüyor?
Tamam bağırmaya başladıysa, bağırmaya başladıysa uyarını yaptın sen.
Geniş perspektiften bak.
Tamam o kadar.
Uyardım zaten. Uzattı, onunla konuşuyordum ben.
Tamam o kadar. Uzatan sensin. O kadar.
Hayır arkadaşım, konuyu konuşmayınca dallanıp budaklanıyor.
Bunu sen yapıyorsun.
Dallanıp budaklanıyor. Ben yapıyorum, o yapıyor.
Sen zaten sen zaten uyarını yaptın.
Karşılıklı.
Ne yapalım şimdi hep birlikte?
Bunda çözüm bulmamız lazım Semih.
Hep birlikte ne yapalım?
Ağlar.
Otururuz konuşuruz.
Uyarını yaptın.
Kaan niye böyle yaptın? Altar niye böyle yaptın? Bu kadar basit. Murat abiyle e, Kuretülen takışınca ben ikisiyle de gidiyorum konuşuyorum. İkisine de ben demiyorum ki sen sus, sen konuş, sen sus, ben konuşayım. Niye böyle bir şey diyeyim? Dallanıp budaklanıyor. Herkese hakkını veriyorum Semih. Sen haklı olursun, sana veririm. Murat abi olur, Murat abiye veririm. Yani ben burada ihaleyi tek bir adamı yıkmanın peşinde değilim. Anlatabiliyor muyum?
Hadi.
Grup bilinci, röportajlarımı okursunuz. Beni çıkınca izlersiniz.
Onları şeye götürüyoruz.
Bakalım gruba en fazla kim sahip çıkıyormuş.
Şeye götürüyoruz onu. İneklere götürüyoruz. Ha.
Kimsenin arkasından hiç konuşmadım.
Çürümüş o şey var. Ne onun ismi?
O için hiç kimsenin üstüne oynamadım.
Ya hayır şu ya.
Kimseyi asıp kesmedim.
Bana kahvesi. Ha?
Laflara bak ya.
Sana sana.
Laflara bak.
Ben sana söylemiyorum ki bunu, genel söylüyorum.
Ağzından çıkanı.
Bugüne kadar yapmadım.
Ağzından çıkanı. Yaptın diyen var mı sana?
Ee, ben bugüne kadar hakaret ettim mi?
Sana yaptın diyen var mı?
Sen bugüne kadar hakaret ettin mi?
<clears throat> Tam sen yaptın diyen var mı?
Etmedik. Genel konuşuyorum. Semih, genelde mi konuşmayalım? Ben anlamadım. Benim olay olunca sonuna kadar büyütüyorsun. Başkasının olayı olunca üstünü örtüyorsun.
Ben büyütmüyorum. Sen uzattığın için ben seninle konuşuyorum. Uzatıyorsun.
Bir tane fileden, bir tane voleybol topundan ne istedin? Ne istedin?
Altar, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak, e, hakkım hakkım diyorsun, beni konuşturacaksın.
Ne istedin?
Şu voleybol sahası konusunda sonuna kadar haksız. İstiyorsan orayı gökdelen dik, haksız. Seninle alakası olmayan bir konu çünkü.
Seninle hepimizle alakası var.
Bunun benim de benimle de alakası.
Ütopya'nın ortak malıdır arkadaşım.
Ama sen tek başına yaptın.
Ütopya'nın. E gelseydin.
Nasıl gelseydi?
Geldiniz.